Hepinize merhaba dostlar. Oyun Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere telefondan Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu öğreteceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar Play Store'a gireceğiz. Oradan Addons for Minecraft uygulamasını ilk önce yükleyeceğiz. Sonra ben önceden yüklemişim arkadaşlar zaten. Uygulamaya girelim hemen. Addons for Minecraft. Girelim. Evet. Lucky Block indirelim mesela. Reklam mı girdi? Yok, tamam. Evet, Lucky Block'ta ben zaten bir tane indirmişim. Arkadaşlar indirmek için de Get'e basacağız. Show Ads kısmına tıklayacağız. Reklam izleyeceğiz. Ve Open şeye gelecek. Open işareti gelecek. Ve Open'a basacağız. Minecraft'a git diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Benim sürüm biraz geride. O yüzden bunu yapmayacağım. Evet. Minecraft'a girelim. Sonra burada içeri aktarma başlatıldı dedi. İnşallah yüklenmiştir arkadaşlar. Ses de kısalım, çok olmasın. Evet. Buradan nereye geçelim? Bir yeni dünya oluştursak. Oluşturalım. Hemen. Biraz donuyor gibi oluyor ama yaratıcı. Sakin olsun dünyamız. Gelişmişten girelim. Düz dünya yapalım. Evet arkadaşlar, mod inmiş. Lucky Block davranış paketlerini ilk önce etkinleştir diyeceğiz arkadaşlar. Sonra kaynak paketlerinden bakacağız. Etkin, tamam. Şimdi oluşturabiliriz. İnşallah gelir. Evet, oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi girelim, ilk önce giriyoruz. Evet, girelim. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi envanterden galiba en sondaydı. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Lucky Block eşyalarımız var. Şans bloklarımız burada. Ben galiba birini yere attım. Aldım şimdi. Hemen inelim aşağı doğru. Ben modu daha önceden oynamış mıydım hatırlayamadım ama galiba oynamıştım.
Alalım şunları. Bu çok güzel bir şey. Bu da güzel. Bir test edelim arkadaşlar. Ne çıkacak? Böyle çıktı. Bunlar Withered kötü Lucky Block'lar. Bunları kırıyoruz. Evet, TNT çıktı mesela. Arkadaşlar, bu da çok iyi bir şey. Bakın. Atabiliyoruz her yere TNT. Bunu daha önce hiç denemedim arkadaşlar. Bir deneyelim hemen. Aa. Balkabağı mı atıyor? Aa, cidden balkabağı patlatıyor mu acaba ya? Tamam. Evet arkadaşlar, böyle modlarınızı yükleyebilirsiniz Addons uygulamasından. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.